Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda analiz, yorum yok. Bu videomda arkadaşlar bilmeniz gereken ne varsa o olacaktır kardeşlerim. Bu video yıllar sonra yine izlenebileceğinden ümidim var. Ümit ediyorum. Eğer bizler yatırımcı isek bu videoda anlatılanları bilmemiz gerekiyor. Kripto paralar, Bitcoin, altcoin, tokenlar, fan tokenları, bunlar olduğu sürece kardeşlerim bizler yatırımcı olacağız ve bizler yatırımcı olduğumuz sürece de bu videoda anlatılan her şeyi bilmemiz gerekiyor kardeşlerim. Ezbere yatırım yapmak yok. Piyasayı grafiklerden takip ettiğimiz kadar piyasada gelişen olumlu ve olumsuz haberleri de takip etmemiz tabii ki gerekiyor. Hemen hemen her videolarda anlatılanlar kardeşlerim kafanızı bulandırıyor. Bizler sizlere her zaman anlatıyoruz. Diyoruz ki kardeşlerim, takip edeceğiniz fazla analizci ve yorumcu olmasın. Çünkü kafanız karışır. İzledikten sonra da izlediğiniz yorumcunun ya da analizcinin, bunu ben de dahil, anlattığı bir coin'e girmeden önce araştırıp bakın, kendi kararınızı kendiniz verin kardeşlerim. Ki yatırım yaptığınızda mutlu olabilirsiniz. Başkasının dediğiyle yatırım yapmamış olursunuz. Neden? Az önce, pardon az sonra bu videoda anlatacaklarım hepsini, yani hepsini içeriyor ve herkesi ilgilendiriyor kardeşlerim. Evet hocam, peki bu videoda ne anlatacaksınız? Biliyorsunuz kardeşlerim, sizlerin isteğine sunduk. Böyle bir video yapalım mı dedik. Herkes dedi evet hocam yapın. Bekliyoruz böyle bir videoyu. Birkaç gün sonra yapmayı düşünürken az önce bir video attım biliyorsunuz, sizlerle paylaştım. Ve ardından dedim kardeşlerimi fazla bekletmeyeyim. Bu videoyu da şöyle bir aradan çıkaralım. Bunu da paylaşmış olalım. Kardeşlerimizin bilgisi olsun. Çünkü çok zararları var. En azından dikkatli izlerlerse bazı zararları kurtulabilir. Eğer bir kere izleyecek kadar vaktiniz varsa kardeşlerim, bir kenara not alın. Önemli başlıkları yolda giderken, arabada giderken yatırımcısıysanız bakın bu durumda piyasalar ne oluyor, nereye gidiyor, bunları bilmeniz gerekiyor.
Ha arkadaşlar, videomuzu beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Like atarsınız, atmazsınız. O artık sizin e, kendi kararınız, kendinize kalmış bir şey. Ben videom likelansın, on bin, beş bin like'ım olsun diye bazı şeyleri abartmam, yalan konuşmam. Neyse odur kardeşim. Bunu sizler biliyorsunuz. Beni bilen bilir. Çoğu kardeşlerimiz videolarımızı izliyor ama like atmayı unutuyor, normaldir. Heyecanla kapılıyor videonun. Beğenmeyi bile unutuyor arkadaşım. Olabilir kardeşim, her şey normaldir. Bu piyasada her şey normaldir. Arkadaşlar fazla uzatmadan geçelim. Önce diyelim ki biz Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin diyoruz. E hocam bu Bitcoin nedir ya? Arkadaşlar Bitcoin gelişen teknolojinin ürünü olan kripto para piyasasının en çok tercih edilen ve en güçlü kripto para birimidir. Bakınız, en güçlü para birimidir arkadaşlar. Bunu da zaten bu kriz döneminde kanıtladı kendini. E hocam hep altcoin diyorsunuz. Altcoin nedir peki? Arkadaşlar altcoin bir alternatif coin'dir. Yani alternatif kripto paraların tek çatı altında toplandığı ortak bir isimdir. Ayrıca bunların çoğu da tokenlardan oluşur arkadaşlar. Az önce saydığım gibi fan tokenleri, işte e, mesela dedik ya Tron, Tron'un alt token nedir? BitTorrent'ti daha önceden biliyorsunuz. Mesela VeChain, ThorChain tokeni gibi çoğu coinlerin de kendine ait tokenleri vardır. Bunlar da tokendir. Yani bunların hepsinin birleşimi altcoin'i teşkil eder. Peki buraya anladık. Dominansa geleceğim arkadaşlar az sonra. Bitcoin ile altcoin arasında ne gibi fark var hocam? Yani var mıdır ya da nasıl hareket ederler? Arkadaşlar aralarındaki temel fark merkeziyet kavramıdır. B T C herhangi bir merkez, kuruma veya kişiye bağlı değildir kardeşim. Ama altcoin öyle midir? Hayır arkadaşlar. Bazıları tabii ki aynen merkeziyetsizdir ama genellikle altcoin'ler e, aynı şeyi söylemek pek de mümkün değildir arkadaşlar. Bitcoin üzerinde gerçekleştirilen işlemlerde hata yapılması durumunda B T C herhangi bir sorumluluğu olmadığı gibi aynı pozisyonda altcoin'lerde böyle bir durumlarda o coin piyasadan delist edilmesi kaçınılmaz olur arkadaşlar. Yani o altcoin piyasadan silinir kardeşlerim.
Peki Bitcoin'in altcoin'lere etkisi nedir hocam? Bak şimdi sorular ve cevaplar kardeşlerim. Buna en güzel örnek Bitcoin ve yani B T C ve dominansla verilebilir kardeşlerim. Bitcoin ve dominans eş zamanlı düşerse, buralar dikkat kardeşler, not alıyorsanız alınız ya da tekrar tekrar durdurup anlamadığınız yerde notları alınız. Bakınız, Bitcoin ve dominans eş zamanlı düşerse altcoin'ler bundan nasıl etkilenirler? Bu durumda altcoin'ler arkadaşlar yatay seyreder veya düşüşe geçerler. Bakınız, Bitcoin ve dominansın eş zamanlı düşmesi, yani her ikisinin de düşmesi durumunda altcoin'ler yatay ya da düşüş yaşarlar. Yükseliş yaşamazlar kardeşlerim. Evet. Diğerine bakalım arkadaşlar. Bitcoin ve dominans eş zamanlı yükselirse, görmedik mi? Bunları çok yaşadık değil mi? Hocam Bitcoin yükseliyor, e, dominans da yükseliyor. Neden altcoin'ler yükselmiyor? Bu soruları çok sık sordunuz kardeşlerim. Ama herkese tek tek cevap verecek ne vaktimiz oldu ne de zamanımız. Demek ki nasip bugüneymiş. İşte dediğim gibi defter kaleminiz, kağıt kaleminiz yanınızdaysa bunları güzel bir not alın ki hatta sürekli bunlar size lazım, ezberleyin kardeşlerim. Bakınız, Bitcoin dominansı eş zamanlı düşerse, yani Bitcoin ve dominans ikisi birlikte düşerlerse bu durumda altcoin'lerde düşüş yaşanabilir arkadaşlar. Önemlidir. Bakınız. Peki bunun sebebi nedir hocam dediğinizde B T C'nin piyasayı emişe geçmesi olarak adlandırılır kardeşlerim. Bitcoin düşer, dominans yükselirse ne olur hocam? İşte Bitcoin düştüğünde altcoin'lerde düşüş yaşanacaktır kardeşlerim. Dominans yükseliyor çünkü. Bitcoin düşüyor, dominans yükseliyor ve bu durumda da altcoin'lerde de düşüş yaşanacaktır. Peki hocam, dominansı yükselip de Bitcoin arkadaşlar stabil kalırsa ne olur? Şimdi dominans yükseliyor, değil mi? E, Bitcoin yerinde sayıyor, stabil kaldı. Bu durumda arkadaşlar altcoin'lerde stabil hareket ederler. Yani düşer, düşüş ve yükseliş gerçekleşmez arkadaşlar. Yani yüzde bir iki aşağıya, yüzde bir iki yukarı, bu şekilde stabil hareket ederler. Ee, geldik. An itibariyle hem karşımızda grafik var, bakınız. Bakınız Bitcoin grafiği var.
Hem de dominans var değil mi? Bakınız. Şimdi burada ne? Dominans küçük bir kırmızıda da olsa bir düşüş eğiliminde. Bakınız düşüş eğiliminde. Bitcoin yükseliş eğiliminde. Peki ne diyor burada? Dominans düşüp de Bitcoin yükselirse ne olur hocam? Bu durumda altcoin'ler ne olur? Arkadaşlar bu durumda altcoin'lerden büyük yükselişler gelebilir. Dikkat diyoruz. Bu anki grafik, şu anki grafik bunu gösteriyor. Bu durumda diyor altcoin'lerden, çoğu altcoin'lerden yükseliş gelebilir. Hatta ve hatta bazıları piyasadan ayrılıp rally'e koşabilirler. Olmadı mı bugün? Gerçekleşmedi mi? Gerçekleşti kardeşim. Doğru mudur? Doğrudur. Evet. Gelelim bir diğerine. Hocam dominans düşüp, bakınız dominans düşüp Bitcoin stabil kaldığı zaman ne olur? Yani Bitcoin dominans düşüyor. Bitcoin'de de yerinde sayıyor diyelim. Yani hiç hareket tık yok. Bitcoin'de tık yok. Yerinde sayıyor. E, bu zaman altcoin'ler ne olur hocam? Bu durumda altcoin'lerde rally başlayabilir kardeşim. Bakın burayı tekrar ediyorum. Dominans düştüğünde Bitcoin yerinde sayıyor ise, yani stabil kalması halinde altcoin'ler rally'e koşabilir. Dikkat diyoruz. Yani Bitcoin stabil kalması altcoin'lerde rally'nin gelmesi anlamındadır kardeşlerim. Biz çoğu nokta atışları nereden aldığımızı zannediyorsunuz? İşte bu bilgilerle alıyoruz arkadaşlar. Bu yılların tecrübesiyle alıyoruz. Sizlere bunu anlatıyoruz. Evet. Az önce de anlattığım gibi ben pofpofçu değilim. Ben abartmıyorum kardeşim. Ben abone toplamak için yüzde elli, yüzde yüz rally yapacak coin'i yüzde beş bin, yüzde üç bin, yüzde bin yapacak başlıklar atmam kardeşim. Bana öyle gelecek ne abone gelsin, beni öyle beğenecek ne de beğenen kardeşim olsun. Ben dümdüz bir adamım. Ne görüyorsam, neyi analiz ediyorsam sizlerle onları paylaşıyorum. Kimse kusura bakmasın. Bu videoda yıllar sonra yine izlenecektir. Eğer sen yatırımcıysan bu videoyu izleyeceksin kardeşim. Ki hatanı en az yapasın. Yanılma payın en aza düşsün. Bakınız destekliyor. Destekliyor, görüyorsunuz. Dominans düşüyor, Bitcoin yükseliyor. Eğer ikisi bir yükseleydi ne olacaktı? Az önce anlattıklarım olacaktı arkadaşlar. Çünkü tekrar tekrar söyleyip videoyu uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Ne dedim? Kısa bir video yapacağım. Ara bir videosu ve bu video her gün yıllar sonra bile yine izlenecektir diyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayan kardeşlerimiz lütfen kanalımıza abone olun. Bildirim zillerini açın ki ani gelişmelerden ilk önce sizlerin haberi olsun. Yani kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmak kendinize yatırım tavsiyesidir.
Telegram gruplarımızda ise bütün videolarımda da anlattığım gibi kardeşlerim, her ne kadar katıl butonuyla abone olanlar da var. Onların grubu ayrı, Telegram grubu. Normal grubu olanlar var. Onlar ayrı. Önemli olan gruba katılmak değil, bildirim zillerinizin açık olması şart ki bugün bazı şeyler yaşandı. Her zaman yaşanabilmesi de arada bu tür yükselişler yakalanabilir kardeşlerim. Bunu vurgulamak istedim. Vaktinizi aldım. Hakkınızı helal edin. Yine analiz videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın.